Biz niye eksiyiz? <laughs> Eğilip çeksene bir.
Çavuşmana Leyla, Kanuvara Leyla, Çavuşmana Leyla, Kanuvara Leyla, Kanuvara Leyla, Çavuşmana Leyla, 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 hey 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 hey.
Şurası sen ne yapıyorsun?
Allah belanı versin, bunların gramajı daha fazla ya.
Vallahi billahi ben Fırat'ı doyuramam arkadaşlar. Üzgünüm. Bu çünkü doymuyor.
Ben gidiyorum o köfteyi möfteyi yiyeyim abi.
4 tane kocaman sandviç yapıyoruz anca doyuyor.
Düşün oğlum. 4 tane sandviçle anca doyuyorum ya.
Malzeme bitti ya. Sen az yiyeceksin. Karantina şey dönemindeyiz. Bu kadar çok yenmez. Biraz dikkat edeceksin besinlerine. Bu kadar.
Hepimizde var abi.
Abi tamam da yani.
Ali çok beyefendi bir insandır. 20 senedir sıçmıyor.
Evet abi.
Hayır.
Sıçmıyor mu?
Hayır,
Ben abi içe doğru sıçıyorum.
Anladım. İçinde eritiyorsun yani onu.
Tabii canım. Arada böyle sesim giderse yanlış anlama.
Anladım.
Abi o zaman mikrofonu kapat. Oğlum sen buna bir şey soracağım. Sen buna mı insani ihtiyaç diyordun? Bu insani ihtiyaç değil, bu hayvani.
Acaba şey mi oldu? Mesaj gelmedi çünkü bana, bilemedim. Lan acaba geçen seferki boşu boşuna mı konuşuyorum? Lan acaba yayın açılmadı.
Başkalarını yani rahatsız ediyor, ben onu anlamıyorum.
Kıskançlıklar, regli krizleri. Bu ne abi, gidin kocalarınıza yapın bunları.
Ha siz yavşamıyorsunuz yani.
Ne yavşayacağım senin kocana be.
Sorun bizde.
Ben pedofili
Küçücük çocuk amına koyayım.
Çocuk eline çocuk verir ama.
Çocuk dediğin neyse.
Sana vermiş herhalde su. Eline almaktan duramıyor.
Verdi, evet verdi.
Tamam susun artık, saçmalamayın ya.
Ay inanılmaz.
Allah Allah.
Keş 100 lirasını. Keş. Kim kaybederse o gidip getirecek. Tamam, kim kaybederse 100 lira getirecek.
Paran yoksa oynamayalım.
Var oğlum, nakit var. 1 2 <laughs> Ananı satayım. Mal ya bu kız, hiçbir şey öğrenememiş bu hayattan gerçekten. 2-0. Gel gel 2-0. 2-0.
Taş kağıt makas.
Mal ya 3-0. Abi bu hayattan <laughs> hiç mi bir şey
Bankadan kredi çektim 1000 lira. <laughs> Faiziyle 1200 lira. Sıkıntı yok. Sizin sikiniz sağ olsun.
Bu bir hayat dersi olsun hepinize. Granbell bizi kandırıyor. Sitem'in sahibinin adı neydi? Adamın adı neydi? Lan kadın mı?
Diyorum çalacak ya bak.
En kötü kaybederiz be kaptan.
Yemin ediyorum çalınacak bu Neş.
Tam çıkamadım. Bo, bo. Ay yedi onu. Belki çalman yok mu onun?
Deneyeceğim.
Çaldın çaldın onu.
Aha çaldım.
Belki.
<laughs> Abi bu ne ya? Niye? Niye? Niye yapıyoruz ki bu Neş'i? Yani yapmamamız lazım. Bu
Bildiğin davay davay.
Va lan. Abo, bir şey diyeceğim. Sen de mi o videoyu izledin?
Ya izlemez miyim?
Lan ben de aynısını izledim ha.
Ya kızım sana annenle videolarımızı açıklama dedim internete. Bok yiyenin kızı seni. Rezil ettin beni gene. Allah belanı vermesin. Ya Allah belanı vermesin seni ya. Şu ya dur sileyim şunu. Dur sileyim şunu. Allah belanı vermesin.
Bir şey söyleyeyim ama sen de tüccarım diye bağırıyorsun ya.
Eyvallah abi sağ ol.
Ne tüccar derken açılımı nedir?
Abi kağıt karton alıp satıyoruz.
Sokakta Toplayarak mı yoksa?
yani. Yo biz fabrikadan üretilen malı satıyoruz abi.
Yoksa şu sokakta çalışan arkadaşlar var ya karton topluyor. Siz o çetenin başı mısınız?
Değil değil abi öyle değil. Biz onların fabrikada üretileni satıyoruz.
Ya şu fotoğrafı...
Helal.
Bir düşman kaldı.
Window, double doors'un window'unda.
Arkaya aldı Uğur.
Double doors'ta. Double'dan inmiş.
Al canı.
Biraz vurdu Ferit.
Kapının önü vur.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ultisi var. Bomba sende.
Son 30 saniye.
Yani son
Tek tabanca.
NT UBK.
NT.
Bir dakika, o ne o ne? Bak bir mor baksana, yakında bir şey var mı?
Ne?
Adam.
Aa ne o?
Adam, ya fışkırtmadı o. Oğlum adama baksana. <laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Oğlum o ne diyorsunuz lan?
Arkadaşlar adamın pipisi var mı? Bana onu söyleyin. Ona göre yanlış yaklaşacağım.
Dur bakacağım.
Ben de başka yerde
önündeki pipisi galiba.
<laughs> Abi öyle acaba mı dinleyecek bu?
O yüzden paso abur cubur yiyorum oğlum. Ki kilo almak için.
İslam yolunda beni aydınlattığın için teşekkür ederim.
Demek,
Şimdi sevgilimin babasının yanına gidiyorum. Özür dileyeceğim, eğer kabul etmezse sevgilimi sikerim.
<laughs> Ana bir seçenek. Tamam kardeşim, bol şans. Ne kadar rahat anlatıyor. Ne kadar rahat anlatıyorum. Sanasın Amerika. Sanasın İngiltere.
Aynı evde mi yaşıyorsunuz? Yok, şu an başka evlerdeyiz.
Biz aynı evde yaşıyoruz. 2018'den beri aynı evde yaşıyoruz. Hiç ayrılmadık. 25 dakika mı oldu?
Şaka be, şaka şaka.
Ne şaka?
Adam merak edip sordu. Adama diyorum yani şey tersliyormuş gibi oldum ya, terslemedim yani. Benim öyle şeylerim tersliyor diye düşünmeyin.
Benim de öyle.
<laughs> Sövüyormuşum.
<laughs> Kemal bana yayından önce dedi ki bak sen kızıyormuş gibi yapıyorsun.
Evet, anlamıyor insanlar.
Senin mizacını bilmiyorlar, anlamıyorlar. Sonra sana laf ediyorlar, öyle yapma dedi.
Aynen.
Ben de dedim ki keyfim.
Woohoo. Allah ayırmasın diyorlar. Eyvallah canlarım benim.
Amin.
Tanrı istemezse yaprak düşmezmiş. Tanrı istemezse.
Öp öp.
Niye şey çalışmıyor?
Kendisi gerçekten. %100 bak net iki şişe pasiflora içiyordu, öyle oturuyordu burada. Başka türlü ben oturmasına ihtimal vermiyorum kendisinin. Haydarina rina rina.
Daha geçerse bir daha Haydan'ına söylerim. <laughs> Geçmez herhalde.
Hemen açmayacaksın öyle yahu. Aç aç.
Abi çok fesatsın ya.
Hadi bekliyorum. Erenos gel bekleme odasına. Ha, Erenos da burada. Erenos'u da çektim. Erenos.
Geldim.
Ha, tamam.
Merhaba.
Ebru da gelecek. Bekleyin, dördünüz bir roleplay yapacaksınız.
Berko ile ben olayım mı?
Çocuk ultisini atmadı abi. Atmadı ultisini ya.
Spike yerleştirildi.
Niye atmıyor oğlum?
Hazır. Sobe.
10 sap.
Bir sap. Clutch.
Bir sap.
Görüp bakın şimdi. Görüş kısıtlanıyor.
Sap map yok abi, yok vermiyorum.
Çekilin yolumdan.
Ne diyorsun?
Pola öyle.
Bela. Savunucular kazandı.
Hadi eyvallah.
Savaş mı diyorsunuz?
Ela hoş geldin takımımıza.
Pola öylesin.
Ödeyin abi.
Pola 10 sub hadi.
Ödeyin abi.
Pola 10 sub. Durduk yere 10 sub girdi Pola'ya ya. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu abi. Çok kötü oldu.